Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dilerim herkes iyidir. Sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diyerek yine bir videoya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili burçtaşlarım olan yengeçlere özel kapattım. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımız için on bir yirmi bir Mayıs arasına özel şöyle genel bir duygu durum falı olsun istedim. Diliyorum ki gönlünüzden geçenler çıkar. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili yengeç burcu olan arkadaşlarım. Ve hemen elime işaret kartlarımı aldım. Ben bu kartlarımın da enerjisine çok güveniyorum ve bu süreçte sizlere rehberlik etmesini dileyerek, bu süreçte ruhunuzun ihtiyacı olan işareti alabilmenizi dileyerek, kendim de bir yengeç burcu olarak şöyle sizler niyetiyle karıştırıyorum ve hemen bir tane kart çekeceğim. Şu geldi elime arkadaşlar. Fal yorumumdan sonra gelen bu işareti de siz sevgili yengeçler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, siz sevgili burçtaşlarım için kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık edinmek isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattımda videonun altında ekli. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz diyerek hemen kendi gördüklerime devam etmek istiyorum. Şimdi kendim de yengeç burcu olduğum için e, tabii ki bunu çekerken daha bir heyecanlanıyorum. Bu falı yorumlarken kendi adıma da bir heyecan yaşıyorum. Bakalım bu süreçte bizi neler bekliyor. Şimdi bu süreçte bir kere içimize oyan, içimize kurt düşüren bir durum var gibi duruyor. Yani e, bir yakınımızla alakalı olabilir, özel hayatımızdaki insanla alakalı olabilir, bir arkadaşımızla alakalı olabilir. Yani bir, bir, böyle içimize bir kurt düşmüş gibi bizim. İçimizi böyle bir oyuyor gibi. Eee Ama bir aydınlanma da olacak. Yani bir rahatlama daha doğrusu. Yani o neyse içinize düşen kurt, kiminle alakalıysa, ne sebeptense bununla alakalı kesinlikle bir aydınlanma yaşayacaksınız ve bir rahatlama da sonrasında söz konusu olacak gibi duruyor. En azından e, hani şüphe insanı öldürür derler ya, o şüpheden kurtuluyor gibisiniz. O içinizi huzursuz eden durumdan inşallah kurtuluyor gibisiniz. Benim de açıkçası içimde şu anda böyle bir e, problem, bir sıkıntı var. İnşallah bu durum benim için de geçerli olur. Bir an önce bu şüpheden <laughs> kurtulurum diyorum ve hemen devam ediyorum. Şimdi Bakın burada çok net çıkan bir hediye paketi var. Bu bize <laughs> bu süreçte e, bir hediye olacağını ama bunu illaki hani gerçek anlamda bir hediye gibi de düşünmeyelim. Bunu mecazi olarak da düşünebiliriz elbette. Hediye gibi hayat bizim önümüze bir şey sunabilir. E, bu elbette bazılarınız için gerçekten bir hediye de olabilir. Yani bir yakınınız, belki sevgiliniz, belki eşiniz, belki e, arkadaşınız size evet e, bir e, hediye de edebilir herhangi bir şey ama benim burada hissettiğim şey daha çok hayatın bu süreçte bize hediye gibi sunacağı bir durum, bir olay, bir hmm, şey artık <laughs> neyse ama güzel bir şey. Ama bizi heyecanlandıracak ve mutlu edecek bir hediyeden bahsediyorum. İnşallah kimin neye ihtiyacı varsa efendim. Aşkı olmayanlar için hediye gibi gelecek bir aşka yoralım bunu. Para problemi olanlar için hediye gibi gelecek bir yeni işe, yeni kazançlar edinebileceğimiz e, sektörlere yoralım. Çok güzel çıkmış. Umuyorum ki tez vakitte bir an önce bu hediyeyle karşılaşırız diyorum. Bunun yanı sıra bakın zamanında size ihanet etmiş, yalan söylemiş, problem yaratmış kimse, İlla ki hani ihanet falan deyince özel hayatla bağlantı kurmayalım. Elbette ki öyle de olabilir ama hani eşiniz, dostunuz olabilir, ailenizden biri olabilir. Böyle bir e, haksızlığa uğradığınız biri, yani zamanında, yakın geçmişte, çok da geride olduğunu düşünmüyorum. Kimse sürüne sürüne size doğru geliyor efendim. Yani e, bu insan size bunu yapmış, siz de bunu hayatınızdan çıkartmışsınız. Ya da işte e, çıkartamayacağınız biri ise hayatınızdan bir duvar örmüşsünüz, bir e, araya çizgi çekmişsiniz. Ama şimdi bu insanın sürüne sürüne pişmanlıkla bu süreçte kapınıza geleceğini, yani bunu da mecazi anlamda söylüyorum elbette, kapıya gelmeyi e, anlayabildiğinizi düşünüyorum ne demek istediğimi. Yani size e, pişmanlıklarıyla döneceğini bu süreçte gözünüzde göreceksiniz. Ha, kabul edersiniz, affedersiniz, etmezsiniz, e, yol verirsiniz <laughs> ya da hayatınıza yeniden dahil edersiniz. O sizin bileceğiniz iş. Ama böyle bir pişmanlık yaşanıyor ve bunu size hissettirecek bu insan diyorum ve hemen şöyle Tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda da yüzde yüz nokta atışı yapamayacağımızı bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Şimdi e, uzun zamandır beni takip eden danışanlarım, dinleyenlerim, abonelerim çok iyi biliyorlar. Hatta çok sıkıldılar biliyorum ama aramıza yeni katılanlar için ben tekrar etmek isterim ki bilenler böyle genel fallarda arkadaşlar dinlediğiniz fal ne olursa olsun özellikle yükselen burcunuzu da mutlaka dinleyin. Bilenler ay burçlarını da dinlesinler ama özellikle yükseleni mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bilmeyenler için de yükselen burcunu ya da ay burcunu doğum saatinizi biliyorsanız eğer bunu hesaplayabileceğiniz internet siteleri mevcut. Google'a <laughs> doğum saatinizi yazarak, yani yükselen burç hesaplaması ya da ay burcu hesaplaması diye yazarak bunu öğrenebilirsiniz diyorum ve bu arada da tabağım da iyice aktı. Herkes gördüyse ben devam etmek istiyorum. Şimdi bir eller havaya durumu var gibi duruyor sevgili yengeçler bu süreçte. Bu bir kutlama olabilir. Bu bir e, eğlence mekanı olabilir. Yani böyle programları olanlar, eşle dostla gidilecek eğlenceler olabilir. Dediğim gibi bir kutlamaya dahil olabilirsiniz. Ee, bir arkadaşınızın ya da ailenizden birinin yapacağı bir organizasyona dahil olabilirsiniz. Ama böyle bir eller havaya durumu, yani bir keyifli zaman kutlama gibi e, oynamalı zıplamalı bir e, parti durumu var gibi duruyor arkadaşlar. Hadi inşallah diyelim. Benim de açıkçası böyle bir duruma ihtiyacım var. İnşallah tez vakitte böyle bir kutlamaya katılıp böyle hepimiz bir kafalarımızı dağıtalım diyorum. Bunun yanı sıra şimdi dedikodu, dedikodu, dedikodu. Yani biz bunlara artık herhalde alıştık ee, sevgili yengeçler. Çünkü çok konuşmadıkça belki de biz karakter olarak konuşuluyoruz. Ya da e, dahil olmadıkça birilerinin dikkatini çekiyoruz. E, böyle bir durum var. Sizlerin de yine e, hayatında arkanızdan konuşan, e, eleştiren ama bunları yüzünüze asla söyleyemeyecek tipler var. Ve bu süreçte de bu yine böyle devam edecek gibi duruyor. Şimdi bazıları sizin kulağınıza gelebilir. Uyarmak istediğim nokta şu. Kulağınıza bunu kim getirirse, yani işte örneğin Ayşe ile Fatma senin için şöyle konuştu ya da Ali ile bilmem kim senin için böyle konuştu diye sizin kulağınıza bu haberi kim getirecekse o getirecek olan insanı da sorgulamanızı şiddetle tavsiye ediyorum.
Neden? Çünkü o, o lafı getirecek olan kişinin de niyetinin çok temiz ve halis olmadığını burada tabak bize söylüyor. O yüzden bu duruma dikkat etmenizi öneriyorum. Son olarak imza işi olanlar varsa efendim, bakın hayırlı bir imza durumunuz var. Bu büyük de düşünülebilir, ev gibi, araba gibi alınacak böyle bir şey gibi e, atılacak öyle bir imza gibi de düşünülebilir. Bu bir iş sözleşmesi gibi de düşünülebilir. Bu daha küçük düşünürsek de evimizde yapacağımız işte bazı değişikliklere de yorulabilir. Alacağımız bir e, koltuk takımı için veya bir işte perde için bile imza atıyoruz. Böyle bir durumda olabilir. Ama hakkınızda hayırlı olacak bir imza durumunuz da var bu süreçte diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakinen takip eden, dinleyenlerim, abonelerim, danışanlarım çok iyi biliyorlar ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi videomuzun başında bir tane işaret kartı çektik. Dedik ki bu süreçte ruhumuzun ihtiyacı olan enerjiyi, ihtiyacı olan mesajı, işareti bize versin dedik. Şimdi kartımızı açacağım ama ben öncesinde kendim için bir ricada bulunacağım efendim sizlerden. Nedir ricam? Tahmin ettiğiniz gibi hala kanalıma abone olmayanlar varsa, şu anda benimle ilk defa karşılaşanlar, sesimi ilk defa duyanlar varsa kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Çünkü inanın ki böyle desteklerinize çok ihtiyacım var. Hem böyle videoların devamı için hem de aramızdaki alma verme dengesini kurabilmek adına bu beğenilere çok ihtiyacım, yorumlara çok ihtiyacım var. Şimdi kartımızı açtım. En sevdiğim kartlardan biri geldi. Gün ışığı. Şimdi bize burada diyor ki güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceyi aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Şimdi bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır. Burada bize gelen me- e, mesaj, enerji bir kere e, vazgeçmememiz gerektiği, bir kere e, yaşama sevincimizi diri tutmamız gerektiği. E, dediğim gibi herkes kendi üzerine düşen mesajı almıştır diye düşünüyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem affola diyorum ve tabii ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalın.